Bu da çikolata. Bu da yumurta.
Evet. Hadi başlayalım o zaman.
Bu da ee, a, tamam. Bu da yağ.
Evet, şimdi başlayabiliriz o zaman. Ne yapıyoruz?
Tamam. Ee, bunu arıyoruz.
Şöyle yumurtayı alabilirsin. Hayır, önce yumurta canım. Yavaş içine döküyoruz.
Çok ne oluyor?
Döktüğün ne anneciğim? O döktüğün ne?
Ee, çikolatayla ama sarı gözüküyor.
Vanilya.
He, ikisi de var mı ya bunların?
Hayır, bir tanesi kabartma tozu, bir tanesi vanilya.
Şimdi bunu yerleştiriyorum. Ondan sonra ve bunu da buraya koyuyorum. Bu tren oldu mu? Bu da mı tren oldu? Bu da bu. Bunu da buraya. Tren oldu mu?
Kaan Mert, ne yapıyorsun?
Böyle yapıyorum çikolata kurabiye. E, yukarısını koyuyorum.
Süslemesini mi yapıyorsun?
Evet.
Hmm.
Ama çok güzel yapacağım.
Tadına baktın mı?
Ee, birazdan bakacağım.
Hmm.
Bakayım sana.
Bak bakalım tadına. Nasıl olmuş?
Hmm. Hmm. Ben çok güzel kurabiye yaptım. Bunları koyacağım buraya. Sonra buraya. Abone olmayı unutmayın.